Mesele Ekonomi YouTube yayını ile karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Ertem. E, bu hafta iki tane başlığı öne çıkarmak istedik. Bir, gram altın fiyatlarının rekora koşması, bir kez daha aslında rekor tazelemesi. İkinci konu ise e, banka bilançoları. Şimdi isterseniz biraz bilançolarla başlayalım. Özellikle bu yıla dair biliyorsunuz Borsa İstanbul'daki beklentiler seçimlere kadar bekle gör şeklindeydi. Daha nötr pozisyonlar vardı ki önceki yayınlarda da bahsetmiştik. Her ne kadar işte holdingler, bankacılık kesimi, finansal kesim, Merkez Bankası'nın ortodoks politikalara geçişi, biraz daha öngörülebilir faiz patikalarıyla daha olumlu etkilenebilir denilse de genel borsanın havasının aslında çok da ağırlığı arttırı yönünde olmayabileceğine dair uyarılar vardı. Bilançolar bunları ne kadar teyit ediyor? Aslında gelin biraz onu konuşalım. Şimdi e, özellikle iki bin yirmi üçün son çeyreğine dair gelen rakamlarda, karlılık rakamlarında net bir şekilde çeyreksel bazda da yıllık bazda da bir ivme kaybı görüyoruz. Aslında e, bankaların genel olarak hem TÜFEX yani enflasyon endeksi e, tahvillerden elde ettiği gelir azalıyor hem de net faiz marjları daralıyor. E, yine bu hafta gelen Akbank ve Yapı Kredi bilançolarına baktığımızda önce Akbank'la başlayalım isterseniz. Dördüncü çeyrekte yaklaşık on beş milyar T L'lik bir e, net kar beklentisi vardı ve buradaki e, rakama baktığımda düzeltiyorum, on beş milyarlık bir kar açıkladı. Net kar beklentisi on üç nokta dört milyardı. Yani piyasa beklentisinin yaklaşık bir buçuk milyar T L üzerinde bir e, karlılık açıkladı Akbank e, yılın son çeyreğinde, geçen senenin son çeyreğinde. Bu çeyreksel bazda yüzde yirmi yedilik azalmaya işaret ederken yıllık bazda da yüzde otuz birlik düşüşü işaret etti bize. Gerçekten e, aslında bütün analistlerin beklentisi de zaten bankaların karlılıklarında hem çeyreksel hem yıllık bazda düşüşlerin olabileceği yönündeydi. Yine detayların içerisinde özellikle e, öz kaynak karlılığının yüzde otuzlar seviyesinde kaldığını görüyoruz ki geçen senenin tamamında yüzde otuz altı idi. Dolayısıyla öz sermaye karlılığı da öz kaynak karlılığı da e, bir miktar gerilemiş. E, hedefler de elbette önemli. Yani e, beklentilerin sınırlı üzerinde e, gelmesine karşın aslında iki bin yirmi dörde dair e, hedeflerinde e, ki revizyonlar hisse piyasasını daha yakından ilgilendiriyor. Ki biz aslında diğer mesela Garanti Bankası'nı birazdan konuşacağız. Onda da benzer bir efekt vardı. Gelen bilanço rakamlarından ziyade bu yıl bankaların nasıl bir guidance açıkladıkları, nasıl bir beklentiye sahip oldukları bankacılık endeksi için daha belirleyici oluyor. Akbank da demiş ki biz özellikle bu yıl için, yani iki bin yirmi dört yılı için öz kaynak hedefimiz yüzde otuzun üzerine çıkacak. Yani iki bin yirmi üçün son çeyreğinden daha iyi olabilir demiş. Ama genel olarak bir iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört kıyaslaması yapıyorsak aslında çok daha agresif bir büyüme öz sermaye karlılığında beklenmiyor. Yine yüzde üç olarak e, reel bir gayri safi yurt içi hasıla büyümesi bekliyorlar. Yıl sonu için enflasyon beklentileri yüzde kırk iki ile kırk beş bandı arasında. Akbank'ın ki Merkez Bankası'nın e, beklentisinin aslında bir hayli üzerinde, yani otuz altı hedefin üzerinde yüzde kırk iki kırk beş aralığında bir enflasyon bekliyor Akbank. Faiz olarak ise yine benzer aralıkta, yani yüzde kırk iki ile kırk beş arasında bir politika faiz beklentileri var. Bu da demek oluyor ki banka bu yıl Merkez Bankası'nın faizleri çok da indirmesini beklemiyor aslında. Net bir şekilde bunu söylemişler. Piyasa beklentisinin açıklanan kar yüzde on bir üzerinde olması hisse için nötr olarak yorumlandı bu hafta Akbank hissesi için. Ve genel kurum raporlarına baktığımızda da aslında her ne kadar al tavsiyesi veren kurumlar ağırlıklı olsa da e, biz bundan sonraki süreçte on iki aylık hedef fiyatların kabaca işte yüzde otuz beş kırklar civarında olduğunu görüyoruz. Bu da ne demek? Aslında mevduat getirisiyle kıyaslandığında çok da iştah kabartan bir e, hedef fiyat değil. Hemen Garanti Bankası'na geçelim. Oradaki rakamlara baktığımızda da e, otuz milyara yakın, yaklaşık yirmi dokuz nokta yedi milyar T L'lik bir net kar rakamı açıklandı. Piyasa beklentisi yirmi beş milyar T L'ydi. Yani piyasa beklentisinin biraz e, üzerinde bir rakam olduğunu görüyoruz. Garanti Bankası'nın net karı son çeyrekte çeyreksel bazda yüzde yirmi yedi artmayı başardı. E, yıllık bazda da yüzde ellilik bir e, artış e, göstergesi var. Aslında Akbank'la kıyaslandığında sonuçların bir miktar daha iyimser olduğunu, piyasa beklentisine göre daha iyimser olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle tabii karın detaylarına bakıldığında yüzde yirmi altılık net kar rakamı piyasa beklentisinin üzerinde olması diğer bankalarla kıyaslandığında Garanti Bankası'nın biraz daha olumlu ayrışabileceğini gösterdi. Yine iki bin yirmi dörtteki beklentileri de aslında Garanti Bankası'nın Akbank'a benzer. iki bin yirmi üçle kıyaslandığında biraz daha rekabetçi, daha aslında özellikle net faiz marjı başta olmak üzere marjların biraz daha destekleyebileceği bir öz sermaye karlılığı bekleniyor. Ama genel gidişatında böyle çok büyük yukarı yönlü revizyona işaret etmeyeceğini, yani olumlu anlamda büyük yukarı yönlü bir revizyona işaret etmeyeceğini söylüyorlar. Şimdi e, isterseniz şöyle değerlendirelim biraz. Yani biz e, bilançoları karşılarken iki bin yirmi dört hedefleri ve bu bağlamda işte on iki aylık e, piyasadaki hisse fiyatı hedefleri ne diye bakacak olursak mevduat piyasasıyla ve geçmiş fiyatlarla karşılaştırmamız gerekecek. Yani bizim bir hisseye yatırım yapabilmemiz için yüzde kırkın üzerinde bir potansiyel getiri vaat etmesi lazım ki mevduat piyasasından daha cazip olsun. Şu an itibariyle gelen hem yerli hem yabancı kurumlarda aslında yüzde kırkın üzerinde hedef fiyata sahip çok fazla kurum olmadığını görüyoruz. Ne bankacılık endeksi için ne de banka dışında sanayi hisseleri için. Her ne kadar işte geçtiğimiz haftalarda holdinglerde bir rally görsek de yeni rekor fiyatlar görülse de aslında bundan sonraki potansiyeli henüz mevduat faizlerini geçemedi. Bir diğer taraftan programın başında da söyledik, altın aslında öne çıkıyor dedik. Yani mevduat piyasasını ya da işte Türkiye borsasını konuşuyoruz ama gram altında e, yatırımcıya çok iyi bir getiri sağladı.
Son rekoruyla beraber gram altının kırdığı o e, işte iki bin onlu seviyelere gelmesiyle beraber yüzde doksanlık bir fiyat artışına işaret ediyor. Yani geçen sene bu zamandaki fiyatı baz alıp bakacak olursak son bir yılda gram altın yüzde doksan yükselmiş. Aynı dönemde, yani bu son bir sene içerisinde Borsa İstanbul yatırımcısına yüzde yetmiş beş kazandırmış. Türk lirası mevduat ortalamada yüzde otuz yedi gibi bir e, faiz geliri sunmuş ve dolar Türk lirası da, yani dolara yatırım yapanlar da kabaca yüzde altmış kazanmışlar. O yüzden hani sıralama yapacak olursak en fazla kazandıran enstrüman bir gram altın olmuş. iki Borsa İstanbul, üç dolar, sonuncu sırada ise e, T L mevduat var. Peki bu yılın yatırım teması böyle mi olacak? Yani benzer fiyatlamayı biz görür müyüz? Aynı sıralama mı olacak? Öncelikle tabii şunu net bir şekilde e, çizmek, belirtmek lazım. Yerel seçimlere kadar e, bir süre daha e, faizlerin elbette yüksek kalması, mevduat faizlerinin yüksek kalması, borsanın ise daha o bant hareketinde, testere hareketine devam etmesi, yani daha yatay bir bant hareketinde daha sınırlı bir e, kazanç sağlaması bekleniyor. Aynı şekilde dolar Türk lirasına dair beklentilere baktığımızda en son e, Bloomberg'un anketine katılan, Bloomberg International'a giren ekonomistlerin beklentisine baktığımızda yıl sonu için hala orada da işte otuz dokuz, otuz sekiz buçuk, otuz dokuz gibi rakamlar var dolar T L'de. E, yerel seçime kadar da işte otuz birlerin üzeri beklenmiyor. Yani bu demek oluyor ki kısa vadede kurda önümüzdeki birkaç ay içerisinde çok agresif bir yükseliş beklenmiyor. İşte mevduat faizleri buralarda kalacak. E, borsa yine yatay. Dolayısıyla aslında tüm enstrümanların e, biraz daha bekle gör deyip nötr dediği bir dönemdeyiz. Neden yerel seçim bu kadar milat kabul ediliyor? Çıkan sonuçların her ne kadar piyasa için, yani hangi e, siyasi partinin belediye başkan adayı kazanırsa kazansın çok değişiklik olmayacağını piyasada, ama asıl belirleyici olan noktanın kazanan adaydan bağımsız olarak mevcut ekonomi yönetimin mali politikayı ne kadar genişletip genişletmeyeceği önemli olacak deniliyor. Yani kuru biraz daha belki baskılayabilirler. Hatta zaten son dönemdeki rezerv rakamlarından da biz bunu görüyoruz. Yani rezervler aslında bundan bir ay öncesinde Merkez Bankası'nın kamunun alımlarıyla beraber güçlendiriliyordu. Ama son iki üç haftaya baktığımızda rezervlerde giderek düşüş var. Bu da demek oluyor ki kur tarafındaki e, hareket biraz serbest bırakılıyor. Yani dolar Türk lirası düştüğünde kamu yüklenici oluyordu, alıcı oluyordu rezervlerini güçlendirmek için. Şu an çok bu yönde bir iştah yok. Bu sebepten ötürü de aslında e, eğer yerel seçime kadar dolar Türk lirasının e, bir miktar aşağı yönlü gelme ihtimali olursa, yani yabancı Türkiye'ye T L varlıklara girerse kamunun çok alıcı olmadığı senaryoda kur o zaman işte otuz otuz bir bandında kalabilir. Hatta belki otuzun aşağısına gelebilir. Şu an kurun çok fazla yükselmesi istenmiyor anladığımız kadarıyla bu öncü göstergelerden. Peki yabancı yatırımcı ne yapar? Yani bizdeki fiyatlamalar böyle ama onlar nasıl görüyor? İşte hem bilanço sezonunu hem içeride e, özellikle işte faiz politikası ve mevduat faizlerinin bu kırklardaki seyrini diye baktığımızda aslında şu an Carry pozisyonlanması e, swaplar üzerinden de gelen Türkiye likiditeye bakıldığında hala çok büyük işlem hacmini göstermiyor. Hatta son birkaç haftada hisse piyasasına ve tahvile olan talebe baktığımızda burada da bir ivme kaybı olduğunu görüyoruz. Örneğin e, Türk hisse senetlerinde e, geçen haftalarda, hatta rakamları tam rakamları da paylaşayım sizinle. Mesela işte on iki Ocak haftasında kabaca yüz altmış milyon dolarlık bir yabancı girişi varken on dokuz Ocak'ta bu yüz kırk beş milyon dolara düşmüş. Geçen haftada yani yirmi altı Ocak'ta, ocağın son haftasında da altmış iki milyon dolara kadar gerilemiş. Yani yabancıların Borsa İstanbul'da haftalık bazda aldığı pozisyonlar giderek azalıyor ama hala artıda. Dönüp tahvile bakalım. Tahvile de aslında oldukça güçlü başlamıştık bu yıl, hatırlayın, yani ocağın ilk haftaları oldukça yüksek alımlar vardı. Ama orada da e, son haftalarda mesela on iki Ocak haftasında dört yüz yirmi beş milyon dolarlık tahvil almıştı yabancı yatırımcı on iki Ocak'ta. Sonra on dokuz Ocak'ta kırk milyon dolarlık satış yaptı. yirmi altı Ocak tarihinde de elli bir milyon dolarlık tahvil satmış. Yani D I P S, devlet iç borçlanma senedi satmış. Yani hissede hala artıda ama hacim az, pozisyonunu azaltıyor. Türk tahvillerinde ise yavaş yavaş eksiye geçiyor. Şimdi hatırlayın, geçen hafta e, Goldman Sachs'ın işte Türkiye'ye dair işte faizler inecek, kur düşecek, e, Türk tahvilleri çok cazip gibi bir raporu vardı. Ama bu raporlar gelmesine karşın çok da e, piyasaya bunun yansımadığını görüyoruz. Yani raporlar bu şekilde yazılıyor ama dönüp yabancı gerçekten Türk tahvili almış mı diye baktığınızda cevap hayır. E, o yüzden bir tutarsızlık olduğu aşikar raporlarla piyasadaki reaksiyon ve tepki arasında. E, önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu ivme kaybının da devam edebileceği düşünülürse, yani yabancının hisse ve tahvilde eğer iştahı olmazsa e, hem borsa için hem de içeride aslında T L pozisyonlanması için çok da bir hikaye yaratılmayacak yurt dışı kaynaklı. Geçelim altın fiyatlarına. E, gram altın bir kez daha rekor kırdı dedik ve son bir senede yüzde doksan getir, getirdi, yatırımcısına kazandırdı dedik. Peki bundan sonra bu hareket devam edebilir mi? Şimdi orada biliyorsunuz iki tane temel dinamik var. Bir, kurun ne olduğunu takip etmemiz gerekiyor. Yani dolar Türk lirası bundan sonra nereye evrilecek? İkinci konu ise e, ons altın fiyatı, yani küresel piyasalarda ons altın ne olur? Buna bakmamız lazım. Şimdi bir bacak, yani dolar T L'ye ilişkin beklentiler e, kurun az önce de bahsettik. Kabaca işte yıl sonuna doğru otuz dokuz kırklarda bu yıl sonuna doğru dengelenebileceği. Bu da e, buradan bakıldığında işte e, yüzde kırklık kırk beşlik bir potansiyel yükseliş olabileceği dolar Türk lirasının. E, eğer sadece dolar T L'de böyle bir hareket olacak ve ons altın çok fazla yükselmeyecekse gram altına yatırım yapmak şu saatten sonra mantıklı değil. Ama dönüp bir de küresel piyasalarda ons altının nasıl fiyatlanacağına bakacak olursak işte orada belirleyici olan elbette hem Amerika Merkez Bankası'nın son dönemde verdiği sinyaller hem de doların e, küresel piyasalarda dolar endeksinin nasıl fiyatlanacağı, bunlar önemli. Ve Fed'in son kararına baktığımızda da ben aslında biraz burada yurt dışı tarafına da atıfta bulunmak istiyorum. Çünkü içeride Türk Eurobond piyasası için C D S'lerimiz biliyorsunuz bir süredir geriliyordu. Buradaki düşüşün devam edip etmeyeceği için, yani Türkiye'nin dövizle borçlanma maliyetleri için de aslında Önemli kararlar alınıyor Amerika tarafında ve hatta diğer gelişmiş ülkelerde de. O yüzden onları da doğru yorumlamak lazım. Mesela Fed'in son toplantısında zaten beklenmiyordu, sabit kaldı. Faizler değişmedi. yüzde beş beş yirmi beş arasında faizi sabit tuttu. Ama asıl önemli olan şey bilanço küçültmesiyle ilgili de e, politikasını değiştirmemesi. Yani aylık doksan beş milyar dolar olarak bilanço küçültmeye Fed devam edecek. E, öte yandan toplantının detaylarına bakıldığında diyorlar ki biz gerekirse daha da sıkı tutabiliriz e, finansal koşulları. Yani politika faizini indirmemiz yönünde bir baskı var ama böyle bir baskı olmasın, e, biz bu süreyi uzatabiliriz. E, dönüp mesela I M F'nin açıklamalarına bakıyorum, e, yine bu hafta gelen. E, I M F Başkanı Georgieva da diyor ki e, özellikle Fed bu konuda acele etmemeli. E, çünkü e, son dönemde özellikle işte başta enflasyon göstergesi olmak üzere hala E, gel, kendi Fed'in hedeflerine yakınsamadığı gibi piyasanın da önden Fed'e böyle bir baskı yapması fiyatlama davranışlarını bozabilir. Yani I M F de Fed'in erkenden faizleri indirmemesi yönünde baskı yapıyor. Yine diğer detaylara baktığımızda son Fed kararı sonrasında örneğin e, veri bağımlı kalmaya devam edeceğiz denildi. Amerika'da istihdam piyasası yakından takip edilecek. İşte enflasyonun hane halkına verdiği zararı farkındayız. Dolayısıyla bizim için yüzde iki hedefi çok hassas denildi. E, bir yandan tabii e, büyümeye dair, işte ücretlere dair mesajlar var. Ücretlerde gerilemenin olduğunu görüyoruz ama hala yüksek e, deniliyor. Arz talepte denge noktasına ulaştık deniliyor. Yani kısacası Amerika Merkez Bankası'nın şu an büyümeyle ilgili çok fazla bir paniği yok e, ve faiz indirimiyle ilgili de çok acele etmiyor. Ama piyasa tam tersini düşünüyor ve bu yönde de bir baskı yaptığı için özellikle genel fiyatlama son dönemde mesela işte bankalar tarafında tekrar ve özellikle teknoloji hisseleri tarafında tekrar Amerika borsalarında işte bol likidite gelecek, Fed faizi indirecek diye yukarı yönlü bir ivmelenme gördük. Ama birçok analist de Fed'in bu konuda acele etme, etmeyeceği için Amerika borsalarında da bu hareketin bu yılın en azından ilk çeyreğinde çok kalıcı olmayacağını, yani Amerika'da borsalardaki yükselişin e, sürdürülebilir olmadığını düşünüyorlar önümüzdeki iki ay için, yani Şubat-Mart ayları için. Altına olan etkisine bakacak olursak, eğer Fed sıkı politikasını beklenenden daha uzun süre koruyabilirse bu da elbette güçlü bir dolar hikayesini beraberinde getirecek. Bu da altın fiyatlarının çok fazla yükselmesine belki izin vermeyebilir. Ama ki çok büyük bir ama diyelim, piyasa her zaman e, önden fiyatlamayı sever. O yüzden de bu yılın ilk çeyreğinden sonra e, yavaş yavaş Fed'in üzerindeki faiz indirim baskısı artacak. Fed faizleri indirmese bile piyasa bunu önden satın alacağı için altın lehine pozisyonlanma daha da e, aslında E T F'lerin özellikle long pozisyonlanması, yani uzun pozisyon vadeli piyasalarda da beklenti var. Son haftalardaki giriş çıkış rakamlarına baktığınızda da özellikle e, altında yatırım yapan spekülatif fon pozisyonları, trading e, rakamlarına, işlem hacimlerine ve E T F'lerine bakıldığında, yani ayrı ayrı bir spekülatif e, işlemler, İki, e, burada E T F yani vadeli piyasadan geçen işlemler, bir de spot piyasadan geçen işlemler. Bunları alt alta koyduğunuzda aslında altın lehine pozisyonlanmanın arttığını görüyorsunuz. Yani ne güçlü dolar hikayesi ne de Amerika'da Fed'in faizleri uzun bir süre sıkı tutacağı pek fazla fiyatlanmıyor. E, hal böyle olunca İçeride de bu bizim gram altın yatırımcısı için oldukça e, olumlu bir e, fiyatlamaya sebep oluyor diyebiliriz. Bu hafta öne çıkaracağımız başlıklar böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.